Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün yepyeni ve çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Sarp'la beraber Türk oyunu oynuyoruz. <laughs>
<laughs>
Bugün arkadaşlar Instagram cezalı Zula'da Çin bahçesinde oynuyoruz. Evet.
Çin bahçeleri.
Çin bahçeleri pardon. Yeni bir harita geldi, Çin bahçeleri. Instagram cezası da şöyle olacak arkadaşlar. Kim daha az adam vurursa, skor değil. Kim daha az adam vurursa oyunda, bakacağız tabeladan, Instagram'a story atacak ve gözünü böyle çekik bir şekilde bantlayarak story atacak.
Mami öldüm.
İlginç bir şey olacak. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu anda bu oyun başlıyor. Oyunda bu haritada sadece sabotaj var. Biz Sarp'la aynı takımda olacağız ki takımlar eşit olsun diye.
Evet.
Kapışacağız yani, takımlar eşit olmaz falan filan. Sıkıntı olsun istemiyoruz. Diğerleri ağlamasın yani. Ama bekliyoruz değil mi?
Aynen.
Bekliyoruz aynen. Ama şu anda haksızlık var. Biz 4 kişiyiz, karşısı 5 kişi.
Olsun, biz böyle de kazanırız.
Neyse biz çok iyiyiz.
Aynen.
Biz çok iyiyiz.
Mami arkandayım kardeşim.
Kardeşim gelme.
Geldim.
Bombayı kurma. Bu modu ilk defa oynuyorum ama iyi oynamamız gerekiyor bizim Sarp.
Oynayacağız oynayacağız. Bak şimdi. Headshot.
Yani öldük mü doğmuyoruz çünkü.
Vurma. Dur dur dur, ben vuracağım onu.
Ya sen vurma onu, ben vuracağım onu. Ya vurdu şey. Asist aldım. Asist, asist. 2 asist 1 kill. Oluyor.
Hayır hayır.
Harbiden ah!
İcat çıkartma.
Ben öldüm.
Ben de öldüm kardeşim. Kar 98 aldım ben. Tek atmıyor. Çeytak daha iyi. Çeytak.
Çay tak çay tak.
Bir de bende Mehmetçik Pro var.
Ben rushlıyorum.
Dürbünü yok.
Aa! Ölüyorum. Tam kafadan.
Ölme ölme ölme. Helal lan.
Kelle avcısı. Abi çok iyiyim ya. Bu oyun tam bana göre. Ah be, çalamadım onu. Diğer kişi nerede?
Resmen hepsini biz öldürdük be Mami.
Rush rush B. Rush B.
Yalnız bu mod bayağı iyiymiş ha.
Aynen aynen. Harita baya güzel yalnız. Haritayı beğendim.
Oğlum bomba kurma işte.
Bombayı kur. Bomba nasıl kuruluyor?
Ben dedi ha, bomba E ile. Dur kuruyorum.
Ya ben kuracağım.
Mami, Mami tamam al kur. Al kur.
<laughs> Puan alıyorum. <laughs>
Puana bakmayacağız, kile bakacağız.
Doğru. Olsun. Olsun, puan alıyorum. En azından tabelada daha yüksek olurum belki.
Helal helal helal.
Helal helal, çok iyiyiz.
Kanka bak 2 kill sen aldın, 2 kill ben ve şu an tek adam kaldı yani tüm hepsini biz aldık lan, helal bize.
Oğlum mükemmeliz ya. Abi biz niye bu kadar iyi oynuyoruz? Adam ne? 4 killim var senin.
<laughs> Türk koyunu.
Türk oyunu. <laughs> Oğlum çok komiksin bugün. <laughs> Sarp dikkat et, bomba atıyorum.
Aa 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 aa!
Öl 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 öl. Ah, bölümünü bekledim.
Ya çalma ya.
Oh çaldım. <laughs>
Neyse 7 kilim var.
Oha! Oğlum ne yaptın? Senin 4 kill'in vardı.
Kanka karşısı bizden fazla yalnız. Aşırı hoşuma gitti bu iş. Kanka pingim 6, senin 104.
Ya aynen, o yüzden kaybediyorum. Ben de diyorum olay ne ya?
<laughs> Bir de internetim iyi diye geçiniz katacağım.
Rush B, Rush B, Rush B. Kundum neredesin? Kundum öl.
Niye öleyim lan?
Kundum öl. Öldü, ben kill alayım. Adam var. Oh be, kill aldım be.
Ya Muhammet kill alma.
Adamın ağzına vurdum. Ya niye almıyorum ya?
Ben alacağım.
Takımı taşıyorum ben.
A'dalar mı?
Hop birini daha aldım. Hop birini daha aldım.
Ya adam arkamdaymış ya.
Aa, arkamızda.
Mami.
Ya kundum.
Mami.
Çöpsün ya.
Ya Mami.
Ya bir kill alamamışsın ya.
Al.
Ben 3 kill aldım, 3.
Mami bir şey söyleyeyim mi? Adamın kafasından aşağı atlamışım ya. Aynı adam öldü.
<laughs> Okan tokat tokatlıyor ya. Ama bombayı hiç çözmüyor salak.
Heh, Okan tokat tokat tokat.
Ha burada adam var.
Nerede nerede nerede?
Hadi çay takla nasıl keseyim bunu, dibimde adam ya.
Nerede?
Fuck fuck. Ne bileyim ben nerede. Çin haritasını ilk defa oynuyor.
Oo Mami ya. Yer söylemiyorsun, yazıklar olsun sana be.
Orada orada orada. Şaka şaka.
Hani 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 hani.
<laughs> Seni kandırdım. <laughs>
Mami ölme Mami.
Öldün mü? Öldün mü kundum, öldün mü?
Ölmedim.
Ölsene.
Niye öleyim?
Of çok iyiyim ya. Abi mükemmelim cidden, bak ben bu oyunda efsaneyim. Nerede o bir kişi?
Sarpatilla gene 3 kişi aldım.
Lan ne yaptın? Lan sen ne yaptın?
Ne oynuyorum be?
Kundum. Kill sal kundum, kill sal. Kill salın ya. Ver bana, oldu.
14 kill.
Oyun bitti. Kill sal, kill kill.
Yehu! Yehu! 14-7'den devam mı ediyoruz şimdi?
14'ten devam edelim. Bu kısa oldu. Evet arkadaşlar.
Diğer oyun.
Sarp'ın 1 pingi var. Benim 101 pingim var. Öyle hesaplayabiliriz kimin kazandığını. Sarp 14.
Kennedy yokuşu.
Sarp 14, ben 7. Oradan devam ediyoruz. Başka oyuna girdik. Bakalım, vurma Sarp, vurma. Kafam sıkıyor. Ah be.
Bombayı kuruyorum kardeşim, koru beni.
Yani koruyacağım. Ölürsün iş. Ah!
Şu an 15-7.
Birisi bana bomba attı.
Kurdum.
Birisine vurdum.
Vay.
Ah! Help me. Help. Please.
Öldüm.
Oh be.
Senin için öldüm ha, önüne atladım.
Ah be, vuramadım onu. Sarp sen adam.
Öldün mü?
Ölmedim, yaşıyorum ben. <laughs>
Ölmedim, yaşıyorum. 15-8 şu an. Gerçi 14-7'nin üzerine toplarız bittiğinde.
Aynen. Bir kişi kaldı.
O kişiyi al istersen Mami. Of.
Lan neye öldüm? Ha bomba patlamış, haberim yok.
C4 patladı.
Kundum öldüm ben, öldüm öldüm. <laughs> İnşallah kill alamazsın bu tur.
Öldün mü?
Evet.
Mami senin için kazanacağım bu eli.
Hayır kazanma. Oğlum silahın çok ezik. <laughs> Fakir.
Of.
Ya free kill aldın ama ya.
Kardeşim ben yürüsem bile kill alırım be.
Ölecek bomba ölecek. Yürü lan.
Al.
Sıkmadan yürü. Sıkmadan bak, sıkmayacaksın hiç.
Al, al yürüyorum.
Salak şu an koşuyorsun.
Al. Al yürüyerek kill aldım.
Yok ki alamadım daha.
Alacağım şimdi bak izle. Al.
Adam yok.
Tam kafadan.
Adam yoktu lan orada. İyi misin sen? Vole kaçmış. Duvardan vurdu.
<laughs>
<laughs> Orada adam yoktu. <laughs>
Bir kişi daha.
Ya bir dur.
Bir kişi daha. Sarp Atilla.
Bir dur. Sarp sen bomba kur, ben koruyorum kardeşim, kill alacağım ben.
Zula. Yok yok sen kur.
Yok estağfurullah kardeşim, sen kur, puanları al.
Bak bir tek ikimiz kaldık. Sarp Atilla.
Hadi kur bombayı kur.
Zula'nın Nirvana'sı. Yok ben adam vurmaya gidiyorum, bay bay. Hepsini öldüreceğim kardeşim, biliyorsun değil mi?
Neyse bari bomba kurayım. Ben takıma önem veriyorum çünkü. Bu işi ciddi alanlar da var.
Bu bir takım oyunu.
Uf, mükemmeldim ya.
Helal lan.
Hadi öl. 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 <laughs>
Ya ulan o adamın var ya maksimum 2 canı vardı.
Headshot attım kardeşim, ağla.
Niye geldiyse o herif.
<laughs> Mükemmelim be.
Yani 3, yani sana 3 kill salmama rağmen hala 5-4 şey demiyorum.
Ya kardeşim.
Bir şey demiyorum sana ama.
Yaşamak da ölmek de takım işi, tamam mı?
Mami sana hiçbir şey söylemeyeceğim artık ya.
Hayaldi gerçek oldu.
Sen çekik gözlü Instagram postu atmaya hazırlan.
Post atmayacağım, story dedik. Öldüm ben.
Ne storiesi be?
Story dedik.
Doğru story demiştik, haklısın.
Benim avgum efsane. Bak şimdi Sarp nasıl şey yapıyorum.
Efsane.
Bak şimdi nasıl toparlıyorum oyunu. Bu oyunu kazandım bu arada.
Efsane.
İmkansız bu oyunu kazandım. Neredesiniz? Bak yürüyerek adam alacağım. Bak aldım. Ya sen ne alaka iki tane kill aldın?
Aha öldüm, arkamdan çıktı.
Nerede öldün, nerede?
Bu bir de direkt sniper'la aldım yani, öyle proyuz yani biz bu ortamda.
Nerede öldün, nerede? Hemen yardım edeyim sana.
Aa, nerede öldüm hatırlayamadım şu an.
Ha burada.
O FC Muhammed'e bak.
Emrecan.
O silah ne lan?
Kardeşim Ogu.
Oha! Oğlum bende o lazer eklentisi olacak var ya.
Ya ben adamı arkadan vuruyordum, o beni arkadan vurdu.
<laughs>
Ya bu adam çok kötü oynuyor ama ya. Neyse sakinim. Tamam. Oğlum ben 100 pingim. O yüzden kaybediyorum.
Öldüm ben.
Oley Sarp öldü. Kanka ben de öleceğim. 11 canım var.
<laughs> FG Muhammed 11 can. Saldır, saldır, saldır mami saldır. Salla mami salla.
Masraf açalım biraz Zula'ya.
Salla, salla, salla.
<laughs>
<laughs> Camlar kaç para sen bileyim mi?
Ben bileyim mi? Bak şimdi arkalarından geçen herkesi öyle keseceğim.
Hadi hadi yürüyerek öldür. Mami sağda. Vur sağında.
Bunu herkes yapmaz sana.
Oğlum sen var ya.
Vur onu da.
Ya 11 canım var, neyi vurabilirim ki ben? <laughs> Ağlayacağım ya. Çocuk bile benden fazla kill almış ya.
Bomba yerindeyim kardeşim.
Kardeşim iki tane bombaya var, hangisindesin?
A'dayım.
Kardeşim ben B'deyim. Bakalım ilk kim kuracak? Ben kuracağım. Ha, Allah, ilk ben kuruyorum.
Ya öldüm.
Ya ben takımım için oynuyorum. Kill için oynamıyorum.
Biz de bomba kırıyorduk, takımı koruyordum. Ha onlar öldürdü beni ikisi.
Kardeşim ikisini de keseceğim.
<laughs>
<laughs> Aptal ya.
Şu an aramızdaki fark 6. Son round mu yoksa son kaç round?
Hadi 10. roundda bitiyor.
Tamam. 6 farkı eritirsen kazanırsın.
6 fark eriteceğiz kardeşim. Bak şimdi bak nasıl eritiyoruz.
İnandın mı?
Tabii ki de, çünkü ben söyledim. Ya ölmedi şerefsiz.
2 kill aldım bile ben.
Kanka ben bir adamla kapışıyorum, ölmüyor. Bir de ben de ölmüyor. Lan bir tane daha geldi ya.
Vururum.
Bir kill mi aldın? O zaman benim 8 kill almam gerekiyor. Karşıda kaç kişi var?
<laughs> Hepsini öldür. Hack aç.
<laughs> Karşıda 8 kişi var kanka. Hepsini alırsam bir sonraki tur kazanıyorum.
<laughs> Allah'ı kanarı.
<laughs> Tamam, benim şimdi eğer bu turda 8'ini de vurursam kazanma ihtimalim çok yüksek. Eğer 4 kişi vurursam yine kazanma ihtimalim çok yüksek.
Evet.
Ama kimseyi vuramazsam kaybet. Geldim.
Öldüm.
Lan bu adam nereden öldü? Bu adamı kim vurdu?
Öldüm Mami. <laughs> O adam öldürdü lan beni, hep arkadan dolaşıp seni de aldı. <laughs>
Oğlum yanımdaki adamı kim vurdu diye korktum. Bakıyorum etrafa, 2 kişi geldi sıkıştırdı beni ya. Bak bir sonraki tur 5 kişiden fazla kişi alırsam atacak mısın story?
Atacağım. 5 ve 5'ten fazla atacağım.
Tamam. <laughs> At vuramayacağım bu arada. Boş yapıyorum şu an.
Zaten karşıda 6 kişi kalmış.
<laughs> 3'e düşürelim mi?
<laughs> Hayır. 5.
<laughs>
Hemen 2 kill alayım da sana şey kalmasın.
Hayır dur, arkandan geliyorum.
Uza uza.
Hayır, hepsini çalacağım.
Oh!
Ha! Oğlum otur.
Öldük lan. Lan bomba geliyor.
Benim canım gitmedi biliyor musun?
Kaç kaç. Hepsini ben yedim.
Sen var ya adamsın. 19 canım kaldı. Oynamıyorum.
Benim 27.
Oynamıyorum. 19 canım var, oynamıyorum. Aa çok güzel çaldım lan.
Maalesef 5 kill alma şansın kalmadı bile. Aa yok var lan.
Kanka bir kişi aldın. Var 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 var.
4 kişi hayatta, git hepsini öldür oğlum. Ne duruyorsun burada? Koş.
Gidiyorum.
Koş.
Gidiyorum Sarp.
Koş, hepsini sen öldür. <laughs> Orada adam olduğunu biliyordum. Boşuna gazladım seni.
Ben de biliyordum orada adam olduğunu ama 19 canım vardı.
<laughs> Story'ni görmek istiyorum.
Tamam dur. Atacağım. Atacağım tamam. Bir saniye kulaklığımı çıkarıyorum o zaman.
Aynen tamam.
Bu yapışacak mı buraya ama? Yapışmadı. Bir daha. Daha büyük bant lazım.
Ha.
Alo?
Alo?
Kanka bant tutmuyor.
Nasıl tutmuyor oğlum?
Başka bant getireceğim. Dur. <laughs> Gözüm tutmuyor. Çok güçlü gözlerim var kanka.
O nasıl bir şey? Çok güçlü gözlerim var ne ya?
<laughs> Arkadaşlar denedim. Bir bant tutmadı diye başka koli bandı getirdim. Benim güçlü gözlerimi tutması için. Bu olursa. Arkadaşlar ilginç bir şey oldu. Ben bunu güzelleştireceğim. Bir saniye. Fotoğrafı atarken daha güzel olacak bu. Benim gözlerim bak şimdi. Benim gözlerim zaten çekik biraz. Bakın şimdi şu an böyle gözüküyor ya. Bantı çıkardım. Hala çekik gözlüyüm. <laughs> Yani olay biraz karışık. Ben Çinliyim lan galiba.
Karışık. Evet oğlum sen Çinlisin.
Bak Sarp, ilk olarak fotoğrafı sana atacağım, tamam mı?
Okey.
Sence fotoğraf uygun mu? Çünkü uygun değilse ben bunu bu vicdan azabıyla yaşayamam.
Yolla bakalım beğenecek miyim? Yeterli oğlum bu ne?
Kanka. <laughs> Hazır mısınız arkadaşlar? Atacağım fotoğrafı. Siz de görüyorsunuz şu anda zaten. Açıklamaya bir şey yazayım mı? Hatta yazıyorum. Yarın 18.00 yazayım mı?
Yaz.
Yani saat 6'da olacak video. <laughs> Dünyanın en ilginç fotoğrafı bu şu anda cidden. Evet arkadaşlar, böyle ilginç video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zula'yı indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten Zula'yı indirebilirsiniz. Açıklamadaki zaten indirmişsiniz ama indirin. Bir daha indirin. Bir daha indirin.
<laughs>
<laughs> Sarp'a da geldi, teşekkür ediyorum Sarp.
Önemli değil. Ben teşekkür ediyorum.
Beni Çin ne yaptı bugün Sarp?
Evet. Kanka çok iyi oynadığım için yani.
Aynen, Sarp çok iyi oynuyor gerçekten. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Berk MS Real. Orada çok aktifim genellikle. Her gün fotoğraf atıyorum. Mesela bu videoyu izlediğiniz gün bir fotoğraf daha atacağım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kesinlikle takip etmeyi unutmayın. O fotoğrafı görmek için. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.